Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün sizlerle birlikteki <laughs> kutudaki nesneyi bilme oyunu oynuyoruz. Birisi buraya kendi hazırladığı nesnelerini koyacak ve buradan elimizi geçirerek ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağız.
Koyma. Evet.
Kim başlasın?
Sen bilmeye çalış.
Tamam hadi o zaman bir tane ver bakalım. Ben gözlerimi kapatayım da gözükmesin sonra. Hadi bakalım acaba ne koyacak, <laughs> çok merak ettim. Koydun mu?
Koydum.
Ay gözü. <laughs> Nerede? Ah, ay bu ne? Bu ne? Bir dakika. Bu ne? Ay çok soğuk bu.
Dur. Tamam, içine koydum.
Ay, elma mı?
<laughs>
Ayva mı? Bir dakika. Elma.
Hayır, bir hakkın gitti, iki.
Ayva? Doğru mu?
Doğru.
Ay çok soğuk. Buzdolabından yeni çıkmış bir ayva. Hira, ben sana çok kötü şeyler hazırladım. <laughs>
Sıra bende.
Ay şimdi ben buradan alayım. Şöyle. Hira kapa gözlerini.
Kapattım.
Ben bu poşetlerin içine koyduğum için. Hira kapattın değil mi?
Kapattım.
Hadi bakalım. <laughs>
Ay krem.
Hayır, birinci hakkın gitti. <laughs> Peçete koyacaktım, unutmuşum.
Çabuk ki.
Hadi bakalım. Sence ne? Neye benziyor?
Krem.
Birinci hakkın gitmişti. Onu söyledin.
Ya.
Hayır, ikinci hakkın da gitti. Bu arada 3 hakkımız var, bilme hakkı. Onu söylemeyi unuttum. Hadi bakalım. Ne sence?
Bardak.
<laughs> Hayır ya. İçindeki ne? Ne o?
Krem, krem.
Hayır.
Ne?
Şampuan koymuştum.
Ya.
<laughs> 1-0 olduk arkadaşlar. Ben birim, Hero 0.
Ya.
<laughs> Hadi bakalım şimdi sen hazırla, tamam mı?
Hadi gözlerini kapat.
Tamam. <laughs> Bu arada hile falan yapmamak için gözlerimizi kapatıyoruz, yoksa görürüz.
Hemen.
Çok mantıklı bir şey. <laughs> Kendi kendime konuşuyorum.
Koy.
Koydu mu?
Tamam.
Bakalım ne acaba? Aa! Bu ne? Hey!
<laughs>
Bu ne? Burada bir şey var.
Bence kazanamayacağım.
Saç gibi. Aa, bu oyuncak şey. At vardı bir tane. Adı neydi onun? My Little Pony miydi? Ve sarı, sanırım kuyruğu da pembe.
Bildim, bildim.
<laughs> Nasıl sinirleniyor? 1'e 2 oldum ablacığım. Şimdi konu.
2, 1, 2, 0.
Hop. 1, 2, 0. <laughs> Hemen kapa gözlerini getiriyorum. Bakalım hangisini versem bilemedim.
Hazır mı?
Evet. <laughs> Bakalım bilebilecek.
Kalem.
Hayır, birinci hakkın gitti. Ya neden bakıyorsun?
Kalem ama.
Hayır, bu kalem değil Lira ya. Kapa gözlerini, bir tane daha vereceğim. Aa, alamıyorum, şimdi düşeceğim. <laughs> Tamam, kapa gözlerini, tamam mı?
Hı. Tamam mı?
Hayır, olmadı. <laughs> Evet, oldu. Ne o? Hemen açmıyorsun, tamam mı? Onu gözüktürmüyorsun.
Aa!
Ne o? Ne o?
Senin ilacın.
Hayır.
Ya.
<laughs> Yanlış, birinci hakkın gitti.
Bunu her zaman içiyordu ablam ya.
Hayır, onlardan değil. Hadi bir ipucu. Tatlı bir şey. Hadi bakalım. Cici kuş kız dur sen. <laughs> Arkadan bir biz yaparsın.
Bilemiyorum.
Hadi birazcık daha düşün. Hadi düşün bakalım. Hadi. Pas diyebilirsin.
Ay.
Ama 0 olur hala puanı. Hayır.
<laughs> Ya olmuyor.
<laughs> Hira istersen buraya iki tane ablacığım delik aç da gözlerine <laughs> bakarsın.
Bilemiyorum.
Hira hayır, hadi.
<laughs>
Bilemiyorsan bilemiyorum de.
Bilemiyorum.
Şekerdi. Bak bak ne şekeri.
Ya en sevdiğim şeker.
<laughs> İlacı nereden çıkardı ya? Hira kaç kaç olduk ablacığım?
1, 2,
2 tane. 2'ye 0.
2, 0.
Hadi sen şimdi koy bakalım. Kapatın gözlerimi. Şöyle sana doğru çevireyim, sen çevir.
İyice kap.
Acaba ne koyacak? Merak ediyorum. Cici kuş bana söyle, tamam mı?
Hayır söyleme cici kuş. Hadi.
<laughs> Aa, elim girmedi.
<laughs>
Ay bu ne? Kutu gibi.
Birinci hakkın gitti.
Bir dakika. Açabilir miyim içini?
Hayır. Açamayacaksın.
Bu ne? Kutu bu.
Açılır bir şey. İpucu veriyorum. Açılır bir şey ama açamazsın. Sonra hemen bileceksin.
Ya işte bu. Aa, içinden bir şey çıkıyor. Aa!
<laughs> Korkuyor ya.
Bu ne ya? Anlamadım.
Kendi kendine korkuyor.
İçinden bir şey çıkıyor. Bunlar ne? Böyle...
Hadi bir tane tahmin et.
Ay şey mi bu?
Ne?
Bir dakika.
<laughs>
Bir dakika, bir dakika. Allah Allah. Düşünüyorum evde ne var diye ama.
Hadi.
Sanırım söyleyeyim mi?
Söyle.
Böyle demek ki böyle bir sürü var böyle yan yana. Sticker olamaz. Yeni aldığımız yara bandı mı?
Evet ya.
<laughs> Sana şimdi kolay bir şey vereceğim ama merak etme, tamam mı?
Tamam.
Bakayım. <laughs> Bayağı da dağıtmış. Şöyle koyayım ve Hira'nınkini getireyim. Ha, bakalım. Hira'nın bilebileceği bir şey var mı acaba? Belki de yok. Heh, buldum.
Hazır mı?
Evet, tamam.
Hadi bakalım.
<clears throat> Ben çok zor şeyler koymuşum demek ki Hira'ya göre.
Pam pam.
<laughs> Evet. Bu da Hira eskiden şey olarak kullanıyordu. Makyaj <laughs> malzemesi. Bildin. Koy buraya.
Hayır, buraya koy.
Tamam koy bakalım. Sen ver bakalım. Yani kaç kaç olduk? Bir dakika koyma. Bir bunu bildim. 2 bildim. 3 bildim. 3'e 1. Evet. 1'e 3. 3'e 1.
Bu iğrenç.
İyi, iğrenç dedi. İnşallah bir şey...
Dur. Olmadı daha.
Hadi koy.
Olmuyor.
Tamam. Yere düştün mü abla?
Hayır.
<laughs> Koydun mu?
Koyamıyorum.
Tamam hadi bakalım.
Tamam.
Koydum.
Ama bakma.
Ay tam köşeye koymuş, bir dakika. Bu ne?
Düşünme.
Aa! Bir şey battı.
<laughs> Düşünme abla.
Acele ver.
İyi.
Hiç bilemiyorum.
Aa, bu ne? Bir dakika.
Hayır, düşünmek yasak.
O nasıl bir şey?
Hadi düşünme.
Yani yine sanırım buldum. <laughs> Bir dakika şimdi. Bunlar böyle uzuyor. Çam ağaçlarında <laughs> oluyor. Doğru mu biliyorum? Ama ağlama. Sana da çok kolay bir şey vereceğim.
Ama sen hep biliyorsun. Ben bir bildim.
Hem acaba neymiş? Dur. Buldum. Resim kağıdı.
Bir hakkın gitti.
Çiçek.
İkinci hakkın da gitti.
Kozalak. Tamam şimdi çok kolay bir şey vereceğim, tamam mı? Bir şey olmaz, bir oyun ya. Eğlenmek için oynuyoruz.
Geldi.
Evet. <laughs> Hira ağlamaktan şimdi sustu. <laughs> Gülüyor. Ben de mi sen de mi? En son kozalı.
Sen de.
Evet ben de. Kapar mısın gözlerini? Hira. Dur şöyle yapayım, bakıyor sanırım. Bu ne böyle? Ha. Ben kendim bile <laughs> unutmuşum. Açamıyorum. Bir dakika şimdi sizlere de göstereceğim. Hiroş bakma ama, tamam mı? Hile yapma. Açamıyorum. İçine dökülmüş. Gösteriyorum. Görünüyor mu? Bilmiyorum.
Oldu mu?
Hiroş, evet ablacığım.
Oh.
Hızlı cevap verme, tamam mı? Birazcık düşün. O ne olabilir?
Tuz.
<laughs> O nasıl bildi? Bir dakika. Ben bunu şey zannederim. Şeker falan der de tuz diyemez diye zannediyordum. O zaman şimdi senin tarafına geçsin. 2'ye 4 olduk. Sende sıra. 1, 2, 3 hadi koy.
Hadi koy. Hemen. Dur.
Şöyle yap istersen. O tuzu nasıl bildi ya? <laughs> Hala aklım almıyor.
Hadi.
Koydun mu? Çabuk. <laughs> Ay ya bir şeyin içinde. Bu da bir şey yeri. Bu ne? Böyle ağız içindeki anlamıyorum. Şeker. Şeker mi? Değil mi?
Birinci hakkın gitti.
Bak yine yalan <laughs> söylüyor.
Hayır.
Koklamak var mı? <laughs> Ama bence bu, ama şeker olsa daha fazla.
Hayır.
Baharat mı? Baharat.
Hayır, ikinci hakkım da gitti. Son hakkı.
Bu ne? <laughs>
Ne?
Nane.
Aç.
Neydi?
<laughs>
Ya! <laughs> Tuz mu? Bu da mı tuz?
Evet.
Benimki.
Senin koyduğunu koydum.
Ne? Dedim ben koydum söylemeyeyim dedim de tuz koymuş. Seni var ya seni.
Hadi.
Seni gidi hep aynı şeyi yapıyor bu da ya.
Yapamam.
Hayır açıyorum da.
Değil mi?
Hayır açma.
Çok çok güzeldi. Çok kolay bir şey koymuşum canım ablacığım.
Yine hoş bakabilirsin ablacığım.
Tamam. Annem makyaj yapıyordu.
Hayır öyle bakamazsın. O ne ablacığım? Ne o? Hayır elini koklamak yok.
Peynir.
<laughs> Geçen gün de peynir bana çıkmıştı. Kutu seçmede. Şimdi ben... Ay <laughs> peynir uçmuş.
Dur. Dur şuraya koy. Ne olur.
Tamam. Bildiğin için mi? Tamam bir tane de orada var.
Hı hı.
Bunu da oraya koy. Sıra sende bu arada.
Tamam. Hı hı.
Benimkileri bana koyma. <laughs> Kapadım.
Tamam.
Hadi bakalım Hira ne koyacak? Çok merak ediyorum.
Ay bilemedim.
Ne koydun kız?
Koydum.
Koydun. Koy. Ne var acaba? Bir dakika, sen öyle yaptığına göre kötü bir şey var. Hey, sulu bir şey. Benimkini kullanmadın değil mi?
Ya abla koymadım.
Hayır. Sen benimkinden koymuşsun. Seninkiler oradaydı bak. Orada eksik var. Peynir.
Peynir.
Neden böyle yapıyor kız sen?
Hadi.
Ama sen bilirsin. Hadi bir daha koy.
Hiç sevmiyorum.
Biliyordum zaten onu yapacağımı. Hadi koy bakalım. Derin, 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 derin.
Hadi.
Koydun mu? Ha, görmedim bu arada. Serpiyor mu? <laughs> Ne yapıyor?
Hadi.
Ne hafif bir şey bu.
Hira burada bir şey yok. Ben bunu döveceğim. <laughs> Hira, ablacığım sana bir soru soruyorum.
Hayır.
Tuz. Tuz alıp buraya mı serptin? Hira ama benimkilerden kullanma. Kendikilerini al ablam. Hadi hazırla bir şeyler artık ya. Bileyim bir şeyler.
Tamam.
Hayır, bunun içinden ne koyduysan onları çıkarıp koy buraya.
Tamam.
Hadi. Koymazsan oynamayacağım.
Tamam.
Hira.
<laughs> Ya.
Hayır, buradan.
Hadi.
Gidiyor başka bir yerlerden bir şey almaya çalışıyor.
Alamadım.
Hiç duymadım ya sesini. Neyse.
Nerede?
Hira hoş hadi çek. Tap tap.
Geldik.
Neyse. Şimdi Hira hadi koy bak. Bakmıyorum. Ding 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 ding.
Göstereyim mi arkadaşlar?
Acaba ne koydu? Koydun mu?
Koymadım da.
Koydun mu?
Koydum. <laughs>
Ay tabağın içinde. Ay ben bunu şey mi? Bir dakika. Bir dakika. Elimde eriyor mu? <laughs> Sanırım buldum.
Ne?
Kahve.
Bir hakkın gitti.
Ne?
<laughs>
Bir dakika. Ya böyle büyük tane nane mi?
İkinci hakkın da gitti.
Bir dakika, bu böyle yuvarlak. Nescafe değil mi bu ya?
İkinci hakkın da gitti.
Kız zaten öbüründe söylemiştim ya kahve diye. Ne?
Bak ama.
Bakmıyorum ablacığım zaten. Neden bakayım? Yok bilemedim, böyle tıkır tıkır. Kekik gibi, kekik değil.
Ne?
Şeker mi?
İkinci hakkın da gitti bak.
Oo, ne bu?
Ne? Ne? Kuş yemeği.
Aslında ben bunları düşünmüştüm. Keşke koyaydım. Neyse. Bilemedim. Kuşa veririz biraz. <laughs> Evet döktü. İçi de kalmış. Neyse. O zaman bunu bilemedim. Şu tarafta kalsın. Şöyle. Şimdi ben mi koyuyorum?
Şimdi bitirelim mi?
Ben de koyayım öyle bitsin.
Hayır, ben de koyayım öyle.
<laughs> İkimiz de iki tane koyarız biter. Hazır mısın? Bakma. Bakma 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 bakma.
Baktım.
Hayır. İyi ki kutuyu çevirmişim yoksa bakardı.
Tamam mı?
Evet. Tamam.
İnşallah güzel. Bilebileceğim bir şey.
Hadi bakalım.
Kırılıyor mu bu?
İnşallah kutu gözüküyordur şu anda. Ne? Ne?
Bu çikolata gibi bir şey.
Hadi. Hayır. Hira oraya bakma. Arkana yazsın.
Çat çikolata.
Hayır, bilemedin. Birinci hakkın gitti. Bilemez ki. Hira bilemez ki. <laughs> Hadi biraz düşün bakalım. Hayır, bakmak yok. Elini birden kaldırdı zannettim, korktum. <laughs> Dur şunu yine birleştir. Ya sence o ne ablacığım? Bakma. <laughs> Hadi tahmin yap. Sence ne? Hadi biraz konuş ya. Hiçbir şey demiyor. Hiçbir şey anlamıyorum şu an. <laughs> Ya. <laughs> Kokmuyor ablacığım o.
Buldum.
Ne? Ne?
Boncuk.
Hayır. <laughs> İkinci hakkın da gitti.
Ya. Bunu da bileceğim.
Bu bir yiyecek. İpucu.
Bir tane de ipucu versin.
Sarıdır. Yenilebilir ve sarı bir şey. Hadi bakalım. Düşünme challenge <laughs> gibi oldu bu biraz. Bir de altı da göremezsin ablacığım, altı kapalı. Hayır, hayır, hayır.
Ay.
Hira hadi ablacığım. Hira hayır, hile yapmak yok. Hile yapan kaybediyor, tamam mı? Kaka yapma. Uf. Bilemedin mi? Tamam.
Aa,
Mısırdı.
ya ama ben mısır diyecektim.
Ama sen baktın da söyledin. Ama baktım böyle baktım mısır dedim.
Ama haksızlık yaptın sen. Hemen çıkardım, bir hakkın kalmıştı.
Ben mi? Ama sen bunun içine baktın. <laughs> Hira.
Bakmadı.
Gördüm ablam baktığını ya. Hadi bir tane daha var ama kolay. En kolayları kaldı bende. Sende var mı? Yok mu? Bitirelim mi?
Hayır.
O zaman kutundan bir şey ver, olur mu?
Görmedim bazılarını, değil mi?
Görmedim bazı. Görmedim, hiçbirini görmedim. Koysa.
Bunu koysam bunu. Of.
Bunu mu koyayım arkadaşlarım? Bunu mu koyayım arkadaşlarım? Koyayım koyayım.
Koydun mu?
Dur. Daha henüz.
Kış hadi kış.
Ha, bunu istemiyorum.
<laughs> Ya bak Hira ne koyuyorsun da istemiyorsun, anlamadım ki.
Hayır. Şey, karar veremiyorum. Hayır. Baba.
Hadi çabuk çabuk. Koydun mu?
1, 2, 3, çıkart. Bak.
Sonunda <laughs> gözlerim acıdı. Aa.
Ya. Ya.
Bu ne? Peluş bir şey. Doğru mu? Peluş. Peluş bir oyuncak. Ama ne? <laughs> Soru da bu. Gözleri mi var bunun? Kuyruk gibi bir şey var. Ha, bu kuyruğu herhalde. Bu kanatları ve tüylü bir şey.
Hı hı.
Oyuncak. Peluş. Kanatlı bir şey. <laughs>
<laughs> Bilemiyorum ki.
Hira, bu şey mi? Bir dakika, bir dakika. Etiketi de var bunun.
Bilemedi, bileme.
<laughs>
Ya ama ben bakıyorum.
Nereye baktım ya?
İçinde.
Yo, bakmadım ki. Şaka yaptım sana. Bak. Yarasa bence. Doğru mu? Ama hemen bozuluyor ya. Hayır hayır, pardon. Yarasa değil bu. Hira, yarasa değil bu ya. Bu şey kuş. Doğru mu? Yanlış mı? Toka, peluş toka. Yanlış mı? O zaman peluş bebek. Doğru mu? Neydi? Aa, yarasa mıydı bu? Bilemedim ya. Tüh.
O zaman videomuzu bitirelim mi?
Bir tane daha bir şey verebilir miyim?
Hayır.
Ya. <laughs> Çok istiyordum ama. Kolay bir şey.
Tamam.
Sonra bitiriyorum. Koydum. <laughs> Sarı bir şey. Ham ham. Ne? <laughs> Gülüyor oradan. Hira'nın yüzü yok oldu şu anda kutuda. Ne Hira?
<laughs> Ne o?
Defter gibi bir şey. Bilirim.
Hadi bir. Çok güzel bir <laughs> atış sergili.
Böyle.
Hira hiç görmedin değil mi abla? Hiç canım. <laughs>
Defter.
Pozitif de. Ama sayıyoruz. Doğru bildin.
<laughs> Defter gibi.
<laughs> Tamam o zaman artık.
Videomuzu bitirelim mi?
Evet. Şöyle alalım.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi,
Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kocaman kalpler gönderiyor. Arkada link var.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim Hira'nın lafından sonra.
Oraya tıklayarak bizi oradan da izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bu videonun devamını gelmesi için
Açıklama kısmının linkini bilirseniz
11 hayır <laughs> Hira her şeyi söyledi bu arada. 11 like gelirse bu videoya, hatta vazgeçtim. Kaç like gelsin Hira?
10 100 100 like gelirse
Başka? <laughs> O kadar iyi. Bence 21. Tamam, buldum.
ha 100.
Hira 100 kişi yok abla. <laughs> 21 like gelirse devamını çekeceğiz.
Çok seviyoruz arkadaşlar. Sizi çok güzel kalpler gönderiyoruz. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.